Değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. <clears throat> Bugün e, basın toplantımda kendimle ilgili bir hususu açıklayacağım. Aslında hem kendimle ilgili hem de yüz binlerce kişiyle ilgili e, birçok hususu açıklayacağım. Malumunuz olduğu üzere ben bir e, kanun hükmünde kararname ile ihraç edilmiş uzman doktorum ve daha sonra Halkların Demokratik Partisi'nden Kocaeli Milletvekili seçildim. altı yüz yetmiş dokuz K H K ile altı Ocak iki bin on yedi günü ihraç edildim. Ve yıllardır OHAL Komisyonu'nun sonucunu bekliyoruz. OHAL Komisyonu'na bu ihraçtan sonra, bu haksız hukuksuz ihraçtan sonra başvuru yaptık ve yıllardır bu e, başvurunun sonucunu bekliyoruz. E, yaklaşık dört yıl sonra sonuç açıklandı. Şu belge ile bana gönderildi ve başvurumun red ile sonuçlandığı tarafıma tebliğ edildi. Şimdi bu açıklama üzerine benim söylemem gereken çok önemli noktalar var. O yüzden bu basın toplantısını düzenliyorum. Hem kendim hem de yüz binlerce mağdur edilmiş K H K'lı hakkında çok önemli hususlara temas edeceğim değerli arkadaşlar. Öncelikle kendim hakkında bilgi vermek isterim. Ben yıllardır barış diyen, insan hakları diyen bir insanım. Ayrımsız bir insan hakları mücadelesi yürütmüş bir insanım ve bu konuda Mazlum Der Kocaeli Şube Başkanlığı, Mazlum Der Genel Başkanlığı görevlerini ifa etmiş, çeşitli sivil toplum platformlarında bulunmuş, yıllardır insan hakları, barış diyen bir insanım. Mazlum Der Genel Başkanlığımı bıraktıktan sonra Kocaeli Barış Platformu'nda çözüm sürecinde iki buçuk yıl kadar e, süren çözüm sürecinde Kocaeli'nde yerel bir ortamda barışın nasıl sağlanabileceği konusunda yoğun bir gayret sarf ettik. O günlerde biliyorsunuz devlet tüm imkanlarıyla çözüm diyordu, çözüm süreci diyordu. Hatta biz de Kocaeli yerelinde buna nasıl destek verebiliriz diye Kocaeli Barış Platformu'nu farklı her kesimden, Türk'ünden, Kürdünden, Alevisinden, Sünnisinden, dindarından, ateistinden, her kesimden insanla beraber kurarak Barışa destek vermek istedik. Ve Kocaeli'nde akil insanlar toplantı yapacağı zaman akil insanların isteği üzerine Marmara Akiller Heyeti'nin Kocaeli toplantısını organize etme görevini ben üstlendim. Valilik ve emniyetle beraber barış için nasıl gayret sarf edebiliriz dedik. Çözüm için nasıl gayret sarf edebiliriz? Kocaeli'ne bunu en etkin bir şekilde tüm S T K'lara, tüm vatandaşlara en etkin bir şekilde nasıl duyurabiliriz diye gayret ettik ve e, yoğun bir programın mihmandarlığını yapmıştım. Ve ardından çözüm süreci bitir, bitince biz şeytanlaştırıldık. Yıllarca çözüm, barış, insan hakları diyenler çözüm süreci bitince bu sözleri çözüm süreci öncesinde de, çözüm sürecinde de, çözüm süreci sonrasında da söylemeye devam eden ben ve bana, benim gibileri düşman, şeytan ilan etti ve bize karşı savaş açtılar. Ben sözümü aynen söylemeye devam ettim. Ben bir insan hakları savunucusuyum. Sözümü söylemeye devam ettim. Barıştan başka bir yolu olmadığını söyledim ve bunun sonucunda yaptığım bir sosyal medya paylaşımından dolayı çalıştığım İzmit Seka Devlet Hastanesi'nden Kocaeli Valiliğinin emriyle açığa alındım. Hakkımda idari ve adli soruşturma başlatılmıştı. Peki neden açığa alınmıştım? Şöyle bir şey, meseleden dolayı Cumar, e, Cumartesi annelerinin, barış annelerinin yaptığı bir etkinlikte bir P K K militanının tabutuyla bir Türk askerinin tabutunun yan yana konulması ve arkasında duran askerlerin bu ölenler hepsi sonuçta bizim çocuklarımız ve ağlayan da biziz. Bu savaş, bu çatışma bitsin artık. Çocuklar ölmesin, analar ağlamasın. Mizanseni içeren bir fotoğrafının altına yazdığım bir paylaşımdan dolayı açığa alınmıştım. Ne yazmıştım? Bu paylaşımda bu fotoğrafa bakıp niye bu savaşın bitirip tüketmekten başka bir anlamı olmadığını anlarsınız. Analar aynı, bayraklar farklı. Bu yan yana yatan cenazeler yan yana ölü halde yatmaktansa onların dirileri yan yana kardeşçe, eşit eşite, eşitçe omuz omuza dursa daha iyi değil mi diye bir cümle yazdığım için ihraç edildim. Evet, belki kulaklarınıza inanamıyorsunuz ama bundan dolayı açığa alındım. İhraç edildim. Neden? Güya ben böyle diyerek teröristlik yapmışım. Dün çözüm sürecinde Çözüm sürecinin Kocaeli mihmandarlığını yapan bana, çözüm süreci bittikten sonra çözüme dönün, barışa dönün, insan haklarına dönün dediğim için terörist demeye başladılar ve açığa aldılar. Açığa aldıktan sonra da her türlü gizli karanlık hackerlarla sosyal medya hesaplarım hacklendi. Web sitem hacklenip web siteme kurdun dişine kan değdi bir kere cümlesi yazıldı. Her türlü hakaret, tehdit, küfüre uğradım. Yıllarca Kocaeli halkına hizmet eden bir insan hakları savunucusu doktor olarak bana yapılan buydu. Sırf barış dediğim, insan hakları dediğim için bu yapılıyordu. Bitmedi. Ardından çocuğumun gittiği okulda okul aile birliği yönetim kurulu üyesi olunca oradan çıkmam istendi. Neden? Çünkü biz açığa alınmıştık. Daha ihraç bile edilmemiştik. Mahallemin Cami Derneği'nin yönetim kurulunda yer alan bana Dernekler Müdürlüğü, sen orada yer alamazsın, senin yer aldığın belgeyi biz tasdik etmeyiz, oradan istifa etmen gerekir dendi. İşte böyle şeytanlaştırmalar, dışlamalar ve her türlü gayri insani muamele sadece bana değil, yüz binlerce K H K'lıya yapıldı. Ve ardından bütün bu saldırılardan, linç girişimlerinden sonra altı Ocak iki bin on yedi günü de altı yüz yetmiş dokuz K H K ile ihraç edildik. Değerli arkadaşlar, yıllardır OHAL Komisyonu sonucu bekliyoruz. Ben yedi yüz on gündür OHAL Komisyonu'ndan cevap bekliyorum. iki bin on sekiz Aralık ayında Meclis İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu ile beraber OHAL Komisyonu'na gittik ve niye insanları mağdur edip geciktiriyorsunuz dedik. Ben oraya gittiğimde kendimle ilgili, benim dosyamla ilgili tek bir şey sormadım. Ama yüzlerce koltuğumun altında dosya götürdüm ve o dosyaların hepsini ortaya koydum. Burada, burada şu şu yanlışlarınız var dedim. Bana tek bir cevap bile veremediler. Bana dediler ki Ömer Bey, bu dosyaları biz inceleyelim. Sizi tekrar davet edip bu konuda açıklama yaparız. Tam yedi yüz on gün oldu. Beni davet etmediler. Niye davet etmiyorsunuz diye telefon açtık, et, etmediler ve cevabı beni ihraç ederek verdiler. Cevapları böyle oldu.
Yani yüzlerce, binlerce, on binlerce kişiye yaptıkları haksız, hukuksuz muamelelerinin hesabını soran ben Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'na cevap böyle geldi. Bu aslında siyasi bir cevaptır. Veremedikleri cevabı bu şekilde vermiş durumdalar değerli arkadaşlar. Bakın ben o komisyonda size bir örnek atayım. Yüzlerce dosyadan örnek verdim. üç saat süren o toplantıda sadece birinden bir örnek vereyim ve o komisyonun ne kadar haksız, hukuksuz, anayasal düzeni çiğneyen bir komisyon olduğunu anlayın. Hasan Çomak isimli bir eski deniz astsubayının ihraç belgesinde çok büyük skandallar vardı. Ben Hasan Çomak'ın belgesini aldım, dosyasını aldım. OHAL komisyonunda sordum. Bu nedir dedim. Bana verdikleri ilk cevap ne oldu biliyor musunuz? Komisyon başkanı. Efendim o Hasan Çomak üçkağıtçı, sahtekar bir adamdır. Siz ne diyorsunuz? Şöyledir, böyledir. Celallendi. Ya araştır da öyle konuş. Zaten yüz binlerce K H K'lıyı yargısız infaz etmişsin. Ben sana bir dosyayla örnek getirmişim, araştır öyle konuş. Hayır, bunlar yargısız infazcı. Hasan Çomak sahtekardır, şudur budur falan dedi. Daha sonra ne oldu biliyor musunuz? Biz dosyanın da aslını da gönderdik. Haklı olduğumuz ortaya çıktı. Yapmış oldukları yanlışlıklardan dolayı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bu konuda bir soruşturma başlattı. Bir sürü yanlışlık yapmışlar. Utanç içindeler. Ama onların metodu bu. Yargısız infaz. Bakın bana da verdikleri cevapta benim bu ihraç edilmem e, gerekçesiyle yapmış olduğum sosyal medya paylaşımı suç olarak gösteriliyor. Yani iki, bir mizansen fotoğraf, iki tane tabut, içinde iki kişi ve ben de diyorum bunların dirileri e, yan yana dursa daha iyi olurdu diye bir açıklama yapmışım. İnsan hakları, barış, kardeşlik daha iyi olmaz mı diye açıklama yapmışım. Bu birinci suçumuzmuş. İkincisi, ikincisi benim yine sosyal medyamda yaptığım bir paylaşım. Darbe sonrası beyaz sayfa açıyoruz dendiği sırada şu anda halen T yirmi dörtte yer alan bir haberi paylaştığım için. Bakın çok çarpıcıdır. Burada gazeteci arkadaşlar da var. Açın bakın, T yirmi dörtte yer alan bir haber halen yayında. Ben bu haberi sadece paylaştığım için cezalandırıldım.
Darbe sonrası beyaz sayfa açıyoruz denildiği için Murat Karayılan devlete karşı bir açıklama yapmış ve T yirmi dört'te bu açıklamayı haber olarak almış. Açıklamanın manşeti şu: devlet adım atarsa barış bir ayda gelir. Bakın T yirmi dört'e açılmış bir dava falan yok. T yirmi dördün haberini paylaştığım için bana daha sonra açılan adli soruşturma sonrasında iki buçuk yıl ceza verildi. Halen bir onaylanma falan yok. O kadar haksız, hukuksuz. Hatta bu cezayı verirken hakim o kadar talimat alarak vermiş ki T yirmi dörtteki haberi zannediyor ki benim kendi şahsi web sitemdeki makale. Kararı böyle yazmış. Kendi şahsi web sitemde sizin de yazdığı makalede Ömer Faruk Gergerlioğlu böyle bir şey yazmıştır. Buna iki buçuk yıl ceza verelim demiş ve ceza verdiler. İkinci benim OHAL komisyonu red gerekçem bu arkadaşlar. Böyle saçma sapan, haksız, hukuksuz, uyduruk bir cezanın gerekçesi olarak OHAL komisyonu bize red gerekçesi veriyor. Üçüncüsü, yine bakın uyduruklar devam ediyor. Kurum kanaati. Kurum kanaati güya sormuşlar kurum kanaati, o da demiş ki işte P K K iltisaklıdır. Nerede bir delilin? Nereden çıkmış bu? Barış istemek, insan hakları demek, özgürlük demek, hak demek, hukuk demek, teröristlik mi arkadaşlar? Bu ne rezalettir ya? Bu, bu şu karar rezil bir karardır. Şu karar skandal bir karardır. Utanç verici bir karardır. Hukuk dışı bir karardır. Ben o toplantıda da bu kararı ve bu karar gibi kararları eleştirdim ve bana tek bir cevap veremediler arkadaşlar. Ben yüzlerine de söyledim. Buraya sırf bu konularda karar veren siz olduğunuz için İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu ile geldim. Yoksa ben size anayasal bir kurum olarak kabul etmiyorum. Anayasayı çiğneyen bir kurumsunuz. Bir insanın bir basın açıklamasına katılması, barış, insan hakları diyen bir e, açıklama yapması, haber, haber paylaşması, ondan sonra bankasıya para yatırması, okulunu kapatılan, çocuğunu oku, kapatılan bir okula göndermesi, bir gazeteye abone olması. Bunlar teröristlik midir ya? Allah aşkına nereden çıktı bunlar ya? Nasıl saçma sapan şeylerdir bunlar? Kendi kafalarından yapılan bir hareket için işte bu terördür, teröristliktir karar veriyor. Ondan sonra da ben sana bu kararı verdim, senin her türlü işleminde sana ret vereceğim diyor. Dünyanın neresinde görülmüş böyle bir saçmalık? Bakın zaten bu da çok önemlidir. Bana cevap veremeyen OHAL Komisyonu Başkanlığı bana red kararı vererek cevabı vermiştir.
Burada mesele ben değilim. Yüz binlerce mağdura böyle saçma sapan birçok karar gönderilmiştir. Biraz evvel örneğini verdiğim karar. Ben belgelerle gittim yanlarına. Hiçbirine cevap veremediler arkadaşlar. Cevap, tek cevap veremediler. Davet edeceğiz diyorlar. Bir milletvekiliyim, İnsan Hakları'nı İnceleme Komisyonu üyesiyim. Dönemiyorlar. Verebilecek tek cevapları yok. Bakın değerli arkadaşlar, ben burada önemli hususlara değinmek isterim. Ben şu ana kadar insan hakları savunuculuğundan başka bir şey yapmadım. Şu anda da siyasette insan hakları savunuculuğu kimliğimle burada biliyorsunuz her hafta hak, hukukla ilgili yüzlerce binlerce vakayı kamuoyuna açıklıyorum. Ve insan haklarının tesis edilmesi için tüm Türkiye'de ve tüm dünyada bunun için uğraş veren bir insanım. Siz beni Kürtçülükle nasıl suçlarsınız? Anlamak mümkün değil. Ben en başta bir Türk'üm. Kürtçe bir kelime bile bilmeyen bir Türk'üm. Siz bana Kürtçü P K K'ci diyorsunuz. İkincisi, ben başörtüsü yasaklandığı zaman başörtüsü yasaklarına karşı yıllarca eylem yapan bir insandım. O zaman da bana ne dediler biliyor musunuz? Mürteci, dinci, bu adı taktılar. Hrant Dink öldürüldüğünde Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e kadar gittim. Bir inisiyatif kurdum. Adalet talebimiz var inisiyatifi kurdum. Ve Hrant Dink ve Ermeni meselesinde insan hakları ve barış dedim. Hrant Dink'in katilinin bulunması gerektiğini söyledim. Bana o zaman da Ermenici dediler. K H K ile ihraç edilenlerin haklarını, hukuklarını savundum yıllarca. FETÖ'cü, P K K'ci dediler. Alevilerin hakkını savunduk, Alevici dediler. Sünnilerin hakkını savunduk, şeriatçı, dinci dediler. Değerli arkadaşlar, ben sadece ve sadece insan hakları savunucusuyum. Kürt de, Türk de, Alevi de, Sünni de, kim mağdur olursa olsun onun yanındayım. Ve şu anda da bana Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar başvuruyorlar. Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Sünnisi fark etmeksizin herkesin derdine derman olmaya çalışıyorum. Ben son olarak şunları söylemek isterim. Ben kendimi bildim bileli haktan ve hukuktan sapmamaya çalıştım. Doğru bildiğimi söyledim. İşimden atıldım.
Mahkeme kararlarıyla cezalandırıldım. Linçlere uğradım. Her türlü haksızlığa, hukuksuzluğa, küfre uğradım. Ama şunu söylüyorum. Nereden incelirse oradan kopsun. Hiç önemli değil. Ben hakkın, hukukun peşindeyim. Bu tür OHAL komisyonun kararları, bunların hiçbir anlamı yoktur arkadaşlar. Hiçbir anlamları yoktur. Biz mazlumların yanında olmaya devam edeceğiz. Mağdurların yanında olmaya devam edeceğiz ve yolumuza devam edeceğiz inşallah. Ben bu açıklamayı da sadece şahsım için değil, yüz binlerce mağdur edilmiş insan için yapıyorum. Bakın OHAL komisyonunun burada çetelesi var. Rezalet bir çetele. OHAL komisyonu haksız, hukuksuz gerekçelerle insanların yaptığı başvuruların zaten yüzde doksanına red veriyor. Toplam başvuru sayısı yüz yirmi altı bin üç yüz. Başvurusu sonuçlananlar yüz on bin iki yüz elli. Hala incelemede olanlar on altı bin elli. Bakın burada şunun altını çizeyim. OHAL komisyonu iki yıllık bir süre için kurulmuştu. iki yılda yüz yirmi beş bin kişinin başvurusu bitecek deniyordu. İki yıl bitti. Biz gittik OHAL komisyonuna. Ya nerede kaldınız kardeşim? İnsanlar aç susuz, perişan, işsiz güçsüz, vatandaşlıktan atılmış, medeni ölüme uğramış, soykırıma uğramış. Neredesiniz? Bir sonuç verin insanlara dedik. Ya işte bitiremedik dosyaları şu bu dediler. Bir yıl daha istediler. iki bin on dokuzu istediler. iki bin on dokuz verildi. O bir yılda da bitiremediler. iki bin yirmiye geldik, bir yıl daha isteyelim dediler. Al sana bir yıl daha dediler. Bu arada on binlerce insan işsiz güçsüz. Yani bakın çocuğunun engelli aylığını alacak, gidiyor engelli aylığını vermiyorlar. Diyorlar seni devlet ihraç etmiş, sen düşmansın, teröristsin, vatan hainisin. Senin engelli çocuğuna bile engelli aylığı vermeyiz. Senin bankada hesap bile açmana fırsat vermeyiz. Tapusal işlem yapmana fırsat vermeyiz. Yurt dışından sana para gönderilmezse onu çekmene bile fırsat vermeyiz. Bu durumda yaşayan K H K'lılar dört yıldır bekliyor. Bu beyefendiler daha insanların işlemlerini bitirecek. Yaptıkları işlem de yüzde doksanı red. Böyle rezalet bir durum. Red gerekçeleri de işte benim gibi. Şu anda okudum. Bunun gibi. Valilikten sorduk. Sen FETÖ'cü müsün? Sen de P K K'ci misin? İşte sen bir barış mesajı paylaşmışsın. Sen bir basın açıklamasına katılmışsın. Senin Bank Asya'da hesabın varmış. Senin de kapatılan okulda bir çocuğun varmış. Şu gazeteye abone olmuşsun falan. Şuradan alışveriş yapmışsın. Bunlarla terörist ilan etmiş. Dünyanın neresinde var arkadaşlar ya? Dünyanın neresinde var böyle bir saçmalık? Ve sonra devam ediyorum. Bakın ancak on iki bin altı yüz seksen kişiyi kabul etmişler. Başvurusu reddedilen doksan yedi bin beş yüz yetmiş kişi.
Kararların yüzde doksanında red verilmiştir. Değerli arkadaşlar, dünyanın hiçbir yerinde yok şu anda bu OHAL komisyonu yaptığı. Çünkü düşünün, size bir haksızlık yapıldı. Ne yaparsınız? Mahkemeye gidersiniz değil mi? Ama K H K'lıların dört, dört buçuk yıldır mahkemeye gitmesi engelleniyor. Çünkü de, bir devlet komisyonu olan OHAL komisyonundan bir cevap alamadıkları için yargıya gidemiyorlar. Yargıya gidecek. Hadi diyelim red aldı. Şimdi ben nereye gideceğim? İdare mahkemesine. O reddederse bölge idare. O reddederse Danıştay. O reddederse Anayasa Mahkemesi. O reddederse AHİM. Allah bilir sonucu alacağımız tazminatı torunlarımız görecek. Alacağız, mutlaka alacağız. Buradan tüm K H K'lılara da sesleniyorum. Mutlaka sonunda bir yerde, bir mahkemede mutlaka haklı duruma gelecek ve size bu zulmü yapanları cezalandıracaksınız. Ama bu zalimliği yapanların cebinden çıkmıyor bu cezalar. Sonunda bakıyorsun toplumun cebinden çıkıyor. Böyle iş mi olur arkadaşlar? Bu zalimliği yapanların cebinden çıkması lazım. Biz en son olarak diyoruz ki verilen bu kararlar hukuksuzdur. K H K platformlarının sloganını tekrarlıyorum. Haklıyız, kazanacağız diyoruz. Ve en son olarak da K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Yüz binlerce, milyonlarca insanın benimle şu anda aynı sloganı attığını çok iyi biliyorum. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Bu haksız, hukuksuz zulüm K H K'larınız istediği kadar yasalara çevrilmiş olsun. Yarın öbür gün yeni yasalar çıkarak bu zalimliği iptal edeceğiz inşallah ve bu Nazi uygulamasına benzeyen dönem inşallah Türkiye'den gidecektir. Ben basın açıklamamı e, burada bitirirken son olarak da şunu söyleyeyim. OHAL Komisyonu yetkililerine şunu söyleyeyim. Onlar yargı zırhıyla kuşanmış durumdalar. Yargı zırhıyla yapt-, verdikleri tüm haksız, hukuksuz kararlar için yargılanmıyorlar. Ama bilsinler ki yarın öbür gün kendilerini şu anda koruyan o yargı zırhları üstlerinden kalkar ve mutlaka yargılanırlar. Yüz binlerce kişinin bu dünyada ve öte dünyada ahını almış durumdalar. Dünyanın en günahkar ve en suçlu insanları durumundadırlar. Bunu çok net söylüyorum. O kadar ah alıyorlar ki, o kadar beddua alıyorlar ki, o kadar insanların hakkına, hukukuna giriyorlar ki bilemezsiniz. Bunları çok yakından takip eden birisi olarak ben bütün bu zulümleri yıllardır gerek insan hakları alanında gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söyleyen bir insan olarak Onların veballerinin çok iyi farkındayım ve bilsinler ki bu saçma sapan kararlarla baki kalmayacaklar. Bilsinler ki onlar yarın öbür gün bu ülkeye hukuk geldiğinde o yargı zırhları kaldırılacak ve mutlak surette yargılanacaklardır. Mutlak surette yargılanacaklardır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Efendim bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu OHAL komisyonuna e, itiraz dilekçenizin cevabı yeni mi geldi? Re, itirazın reddi yeni mi size ulaştı?
Evet, itirazın reddi yeni. Yani prosedür normalde şu. E, ihraç edilenler e, yirmi üç Ocak iki bin on yedi'de OHAL Komisyonu kuruldu ve o zaman da zaten çok ağır kanlı olarak işledi. Eylül ayına kadar e, başvuru kabul etmedi. Eylül ayında artık beyefendilerin e, keyfi geldi, başvurular kabul edilmeye başlandı. Aralık ayının başında, iki bin on yedi Aralık ayının başında kararlar verilmeye başlandı. yüzde doksan yedi oranında red kararları vermeye başladılar ve o zamandan beri büyük gecikmeler de yaşattılar. Yani, yani bakın iki yılda bitirmeleri gerekiyordu.
Yaklaşık iki yıl gibi bir süre geçti.
İki yılda bitiremediler. İnsanlar dedi tamam, kabul veya red kararı verin. Öyle, tamam, anladık sizin zalimliğinizi. En azından bir mahkemeye gideriz. Mahkemeye ulaşamıyoruz. Sonra ne oldu? Ee, iki yıllık sürelerini üç yıla çıkardılar. Bir yıl istediler. Onun, onunla da gayet rahat, e, relax bir şekilde kararlar veriyorlar. Üç yılda bitti. Yine yok. Dördüncü yıl istediler. Yine yok. Şimdi bu yıl bir yıl daha isteyecekler. Biliyoruz. Çünkü on altı bin dosya var. Ya böyle rezalet olabilir mi arkadaşlar? Dünyanın hangi ülkesinde on binlerce insan beş yıl geçmiş aradan hala yargısal bir merciye ulaşamasın? Bakın bu on altı bin kişinin sonucu sonuçlandığında Allah bilir bu önümüzdeki yıl sonuçlanacak mı? Ancak yargıya gidebilecekler. Ve bu arada intihar eden en az seksen kişi oldu. En az seksen kişi intihar etti arkadaşlar. Yani çünkü o kadar bir çıkmaz sokaktasın ki seni sivil ölüme mahkum etmiş, seni soykırıma uğratmış, medeni ölüme uğratmış, her türlü zalimliği yapmış. Ondan sonra e, sonucu açıklarız, ne acele ediyorsunuz diyor. Yani bu olacak bir iş değil. Ben burada yüz binlerce kişinin hakkını, hukukunu gündem ediyorum. Evet, bana yapıldı. Bugün bunu söylüyorum. Bu karar verildi bana ama yüz binlerce kişiye de aynı haksızlıkla verildi. Aynı mantıklarla veriliyor. Bir tasfiye operasyonu yaşatılıyor. Kendisine muhalif olanı tasfiye etmeye çalışan bir anlayışla karşı karşıyayız. Ben o yüzden bu açıklama yapma ihtiyacını hissettim. Teşekkür ediyorum.